Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu hareketin temel kavramları olacak. Hocam ne yapıyorsun? onuncu sınıf yeni müfredatta bu konu var. Arkadaşlar ilk ünitemiz kuvvet ve hareket ve bu kuvvet ve hareketin arkadaşlar ilk konusu sabit hızlı hareket. Kuvvet ve harekete biz ısındırmak için arkadaşlar eski bilgilerimizi kontrol içinde ön değerlendirme testi yapılmış. Bütün ünitelerde var bu, biliyorsunuz. Hem matematikte var hem fizikte. İşte bunun için de arkadaşlar kuvvet ve hareketin ön bilgilerini dokuzuncu sınıfta öğrendiğimiz hareketin temel kavramlarını tekrar hatırlayalım isteyelim diye bir soru hazırlanmış ki bakın bu konuyu anlatmıştım size. İkinci ünitenin beşinci konusu arkadaşlar. Bunun da altında hareketin temel kavramları vardı. Ben buraya e, linkini koyarım bu videonun. Ona mutlaka bakınız. Orada bu kavramları hep konuşmuştuk. Ayrıca arkadaşlar bütün oynatma listelerinin linklerini yine ben buraya koyacağım. Biliyorsunuz bütün konu anlatımlarını yapıyorum. Sınıf içi ölçme etkinlikleri, kitabın çözümleri hepsi arkadaşlar. Yine oynatma listeleri kanalımda var. Videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Buradaki testler de işine yarar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruyu çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak bir başlayalım. Bismillah arkadaşlar. Diyor ki, robot süpürgeler gayet teknolojik bir soruymuş. Sensörleri sayesinde, sensör dediğin elektronik aletler arkadaşlar, algılayan şeyler. Sayesinde yörüngelerini belirleyen, halı ve parke gibi farklı zeminlerde çekiş gücünü ayarlayabilen, ev temizliğinde insanlara yardımcı olmak için tasarlanmış elektronik cihazlardır. Süpürgeler. Sensörler önüne bir engel çıkan, çıkan süpürgenin yavaşlayarak durmasını, altını çizmişiz, farklı bir yöne dönerek çalışmaya devam etmesini sağlar. Ayrıca sensörler bekleme istasyonuna yaklaşan süpürgenin süratini azaltarak istasyona ulaştığında durmasını sağlar. Demek ki arkadaşlar köşe dönüşlerde, dönüşlerde, köşe dönüşlerinde ya da bir engele çarptığında arkadaşlar arkadaş ne yapıyormuş? Hızını yavaşlatıp arttırıyormuş. Şekilde bir evin krokisi verilmiştir. Görüyorum. Süpürge A noktasında durgun halde iken harekete başlayarak belirli bir sürate ulaşınca hareketine sabit süratle devam eder. Bak buradan başlıyor, başlıyor. Süpürge dönüş hareketi esnasında A noktasında yakla bak süpürge dönüş hareketi esnasında A noktasına yaklaştığında süratini azaltır ve A noktasına ulaştığında durur. Süpürge şekilde kesikli çizgilerde gösteren A O B, A O B, B O C, B O C, sonra da C O B, C O A. Yörüngelerini sırasıyla takip ederek başlangıç noktalarına geri döner. Burada görmüş olduğun bütün uzunluklar da birbirine eşitmiş. X, X, X. Konu kapanmıştır. Ya Allah bismillah bir okuyalım soruları nelermiş. Cevaplayalım. Süpürgenin hareketi boyunca hangi durumdaki yer değiştirme büyüklüğü en küçüktür? Öğretmenim bunu nasıl belirleyeceğim? Arkadaşlar söyleyeyim ben size. Durduğu anda.
Durduğu anda. Hocam nasıl oluyor? Hatta ben sana şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşım. iki bin yirmi beş e, T Y T'de çıkan bir soru. Ortalama hızı nedir diyor. Hız neydi arkadaşlar? Bak tekrar söyleyeyim. Hız yer değiştirme bölü zaman. Bak bu arkadaş gitti, devam etti, geldi. En son burada durdu. A'dan başladı, A'da durdu. Yer değiştirmesi ne kadar sevgili arkadaşlar? Sıfır. <coughs> Toplam yer değiştirmesi sıfır. Şimdi diğer soruları da çözerken zaten anlayacağız. He, o Ö S Y M sorusunda da arkadaşlar, T Y T sorusunda da e, yukarısı sıfır olduğu için istediği kadar zaman geçsin. on dakika, yirmi dakika, isterse üç saat. Hızımız ne oluyor arkadaşlar? sıfır bölü sayıdan sıfır oluyor. Cevabımız sıfırdı oradaki de. Burada da durduğu anda arkadaşlar işini bitirdiği de diyebiliriz. İşi bitirdiğinde yer değiştirmesi sıfır olur. Burada başladı, burada bitirdi. Yer değiştirme vektörü çizemiyoruz. Tamam mıyız? Tamamız. Bak şimdi B C'yi çizerken anlayacağız zaten. Süpürgenin B ve C noktaları arasında yer değiştirmesini açıklayarak şekil üzerinde çizerek görür, gösteriniz. Öğretmenim ne var onda? B'den e, ne, ne yapmıştı bu arkadaşımız? B'ye gelmişti. B'den O, C. Yer değiştirmesi şu değil mi? Hayır sevgili arkadaşım. Bak şu kırmızıyla çizmeye çalıştım benim alınan yol. Yer değiştirmesi de bak B'den C'ye. İşte budur. Yer değiştirmesi arkadaşlar budur. Bu çizdiğim vektörün uzunluğu da yer değiştirme büyüklüğüdür. Anlaştık mı? O yüzden matematiksel <clears throat> işlemlere de yeteneklere de ihtiyaç duyuyoruz, kabiliyetlere. Çizdim. Evet, B C ahında budur. B C uzunluğudur zaten. Değil mi sevgili arkadaşım? Güzel. üç numara ne diyor sevgili arkadaşlar? Süpürgenin O'dan B'ye, O'dan B'ye, B'den O'ya giderken sahip olduğu hız büyüklüklerini karşılaştırırız. Arkadaşlar e, bu arkadaşımız zaten buradan buraya ve buradan buraya sabit hızla gitmiyor muydu? Evet. Hızları eşit. Hızları, bak yanlış söyledim. Hız büyüklükleri eşit. Hızları eşit mi? Hızları eşit değil. Öğretmenim bizimle dalga mı geçiyorsun? Aynı şeyi söylüyorsun. Birinde eşit, birinde değil diyorsun. Sevgili arkadaşım bak, hız büyüklüğü başka bir şey, hız başka bir şey. Birindeki hız vektörü bak B'ye giderken böyle diyelim ki V kadar olsun. B'den O'ya giderken de şurayı artı x yönü alırsak burada artı V kadar, bu yönde eksi V kadar. O yüzden bak vektörel bir büyük olduğu, büyüklük olduğu için aynı değil ama eksi V ile V'nin büyüklükleri mutlak değerli aynı olduğu için büyüklükleri aynıdır arkadaşlar. Büyüklükler eşittir. Bana da büyüklükleri sormuştu. Bu yön olayına da lütfen dikkat ediniz ki zaten onu konu anlatımlarında da sıkça konuştuk değil mi sevgili arkadaşım? Bak Artı yön, eksi yön konu anlatımlarında da değindik. Harika ki kaldı ki dokuzuncu sınıfta da bunları konuşmuştuk. Şöyle üzerinden geçmiştik. dört numara oylayan arkadaşlar testimizi bir tamamlayalım. Bismillah. Diyor ki bana, süpürgenin hareketinin hangi durumlarda sürati değişmiştir? Çok güzel. Ee, zaten hızında bir sürü değişiklik var. Arkadaşlar süratini zaten bana söyledi. Bak ee, engel çıktığı anda yavaşlıyor demişti. Bak engel çıktığı anda engel çıktığı anda sürati değişir. Başka ne demişti arkadaşlar? Bekleme istasyonuna yaklaşan süpürgenin süresi azalarak, bir de bak e, harekete A'dan başlayarak belli bir sürate ulaşıncaya kadar. Yani arkadaşlar A'dan çıkarken ve A'ya yaklaşırken. Ne güzel yazıyorum değil mi? Hani sesli söylediğim için yazıma çok özen göstermiyorum sevgili arkadaşlar. Zaten bana söylemişti. Metni de dikkatli okuyan arkadaşlarım bunu anlar. Bunun dışındaki yerlerde arkadaşlar sabit süratle hareket ediyor. Şu B'de de yavaşladığını söyleyebiliriz. Çünkü bir engelle karşılaşıyor. Dönüşlerde de. Çünkü dönüşleri de söyledi değil mi? Bak. Ee, dönüşlerde de söylemişti arkadaşlar. Dönüşlerde onu da söyleyebiliriz. Dönüşlerde. Demek ki engele denk geldiğinde dönüşlerde A'dan çıkarken ve A'ya yaklaşırken sevgili e, robot süpürgemizin arkadaşlar süratinde değişimler olmuştur. Şimdi sevgili arkadaşlar e, tekrar hatırlatıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bütün kitabını arkadaşlar, amacım odur. dokuzu tamamladık zaten. Önümüzdeki yıllar on bir on ikide gelecek. Bütün kitabın çözümleri burada sayfa numaralarıyla birlikte sırasıyla olacak. Bir sonraki videoya tıkladığında bu soruyla karşılaşacaksın. İnşallah konu anlatımları vesaireler bunlar da var arkadaşlarım. Şunlara da dikkat etmeni tavsiye ederim. Buradaki testleri de çöz ki konular iyice pekişsin. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.